Herkese merhabalar arkadaşlar. Oya Sanatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir çember oyası daha yapacağız. Dilerseniz oyamızın yapımına başlayalım. Burada arkadaşlar 3 adet zincir çekelim. 2, 3. Bir sonraki zürafaya batarak kapatalım. Tekrar 3 adet zincir çekelim. Bir sonraki zürafaya batarak kapatalım. Tekrar 3 zincir çekelim. Bir sonraki zürafaya batarak kapatalım. Tekrar 3 zincir çekelim. Bir sonraki zürafaya batarak kapatalım. 4 adet zürafamız oluştu arkadaşlar. Şimdi burada 10 adet zincir çekelim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oyamızı döndürerek dördüncü yapmış olduğumuz zürafanın içerisine batarak kapatalım. 3 adet zincir çekelim. 2, 3. Tekrar oyamızı döndürerek yapmış olduğumuz yuvanın içerisine batarak kapatalım. 3 adet zincir çekelim. Aynı yuvanın içerisine batarak kapatalım. Tekrar 3 adet zincir çekelim. Aynı yuvanın içerisine batarak kapatalım. 1, 2, 3. Aynı yuvanın içerisine batarak kapatalım. 1, 2, 3. Aynı yuvanın içerisine batarak kapatalım. 5 adet pipiriğimiz oluştu arkadaşlar. Şimdi tekrar 10 adet zincir çekelim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oyamızı döndürerek hemen bakın şurada yapmış olduğumuz yuvanın içerisine batarak kapatalım. 3 adet zincir çekelim. Tekrar oyamızı döndürerek yapmış olduğumuz yuvanın içerisine batarak kapatalım. Tekrar 3 zincir çekelim. Aynı yuvanın içerisine batarak kapatalım. Tekrar 3 zincir çekelim. Aynı yuvanın içerisine batarak kapatalım.
1, 2, 3 zincir. Aynı yuvanın içerisine batarak kapatalım. 4 tane pipiriğimiz oluştu arkadaşlar. 1, 2, 3. Aynı yuvaya batıp kapatalım. 1, 2, 3. Aynı yuvaya batarak kapatalım. 9 adet pipiriğimiz olacak arkadaşlar. 6, 7, 8, 1, 2, 3. Aynı yuvanın içerisine batarak 9. pipiriğimizi de tamamladım. Şimdi arkadaşlar şu alttaki yuvaya batarak sık iğne ile kapatalım. Tekrar 3 zincir çekelim. Aynı yuvanın içerisine batarak kapatalım. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Aynı yuvanın içerisine batarak kapatalım. 3 adet pipiriğimiz oldu. 1, 2, 3. Dördüncü pipiriğimiz 1, 2, 3. Bu da 5. pipiriğimiz. Şimdi arkadaşlar burada şu orta kısımda, bakın şurada orta kısımda kalan yuvanın içerisine batarak kapatalım. Tekrar 3 zincir çekelim. Bir sonraki zürafaya batarak kapatalım. Tekrar 3 zincir çekelim. Bir sonraki zürafaya batarak kapatalım. 3 zincir. Bir sonraki zürafaya batıp kapatalım. Üçüncü zürafamız oldu arkadaşlar. Şimdi 3 zincir daha çekelim ve dördüncü zürafamızı oluşturalım. 10 adet zincir çekelim. 6, 7, 8, 9, 10. Oyamızı döndürerek şuradaki arkadaşlar zürafanın içerisine batıp kapatalım. 3 adet zincir çekelim. Oyamızı tekrar döndürerek oluşturmuş olduğumuz yuvanın içerisine batıp kapatalım. Tekrar 3 zincir çekelim. Aynı yuvanın içerisine batarak kapatalım. 3 tane zincir çekelim. Aynı yuvanın içerisine batarak kapatalım. Burada da 5 adet pipiriğimiz olacak arkadaşlar. 4, 1, 2, 3. Bu da 5. pipiriğimiz. Şimdi 10 adet zincir çekelim.
5, 6, 7, 8, 9, 10. Oyamızı döndürerek bakın hemen yapmış olduğumuz bakın şuradaki yuvanın içerisine batarak kapatalım. 3 adet zincir çekelim. Tekrar oyamızı döndürerek yapmış olduğumuz yuvanın içerisine batıp kapatalım. 1, 2, 3 zincir çekelim. Aynı yuvanın içerisine batarak kapatalım. Tekrar 3 zincir çekelim. Aynı yuvanın içerisine batarak kapatalım. 1, 2, 3. Aynı yuvanın içerisine batıp kapatalım. 1, 2, 3. Aynı yuvanın içerisine batıp kapatalım. 1, 2, 3, 4. 5. pipiriğimizi de yaptım arkadaşlar. Burası 9 adet pipirik olana kadar yapalım. 7, 8, 9. Hemen bir alttaki yuvaya batarak kapatalım. 1, 2, 3. Aynı yuvanın içerisine batarak kapatalım. Burada da arkadaşlar 5 adet pipiriğimiz kalacak şekilde devam edelim. 4, 5. Hemen şu aradaki yuvaya batarak kapatalım. 2 adet zincir çekelim ki arkadaşlar sökülmesin. Ben oyamı bitirdim arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde. Şimdiden yapacak olan arkadaşlarımıza kolay gelsin. Oya Sanatı YouTube kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın.